Ve Akdeniz yeniden bir göçmen faciasına tanıklık etti. Öyle ki e, ne yazık ki İzmir'den yola çıkan, umut yolculuğuna çıkan ki dünyada belki de hiç sonlanmayacak bir yolculuk, umut yolculuğu. Efendim ahşap tekneydi, İtalya açıklarında battı. Rakamları biz istatistik olarak veriyoruz ama e, öyle zor, öyle ağır ki seksen kişinin sağ kurtulmasıyla beraber aynı anda altmış iki insan o sularda can verdi.
Bir umuda yolculukta Akdeniz'e gömüldü. İzmir'den yola çıkan göçmen teknesi İtalya açıklarında battı. yüz yetmiş kişinin içinde bulunduğu ahşap tekne Afganistan, İran ve Pakistanlı mültecileri taşıyordu. Kalabriya kenti kıyılarında fırtınaya yakalandı. Kayalıklara çarpan tekne yirmi metre sürüklendi, ikiye ayrıldı. Teknede bulunan çok sayıda göçmenin cansız bedenine ulaşıldı. seksen kişi sağ kurtarıldı, onlarca kayıp var. Tablo acıydı. Yetkililer faciada çocukların tamamen öldüğünü, hayatta kalanların yalnızca yetişkinler olduğunu kaydetti. İtalya'da Giorgia Meloni liderliğindeki Muhafazakar Parti iktidara geldiğinden bu yana ülkeye göçmen girişlerini önlemek için sıkı bir politika izliyor. İzleme gruplarına göre iki bin on dörtten beri Akdeniz'de yirmi binden fazla insan boğularak öldü veya kayboldu.
Şimdi sizi Kahramanmaraş'ın Şahinkaya köyüne götüreceğim efendim, mahallesine. Şimdi orada çok farklı bir risk var. Farklı bir korku var. Evet deprem ama bir yandan da depremle birlikte birbirinden ayrılan, hatta kabak gibi ortadan ayrılan büyük kaya parçaları var. Gördüğünüzde inanamayacaksınız. İşte onlar her an düşmeye meyilli ve o yüzden çevre halkı o kaya parçalarından dolayı çok korkuyor.
yedi virgül yedi ve yedi virgül altılık depremler Kahramanmaraş'ta birçok ilçeyi yerle bir etti. Ancak Kahramanmaraş'ın Şahinkaya mahallesinde yaşayanların durumuysa biraz farklı. Mahalleli artçı depremlerden dolayı dağdan kopan kaya parçaları nedeniyle büyük korku yaşıyor.
Kahramanmaraş Şahinkaya mahallesindeyiz. Buradaki köyler, buradaki yaşayan insanlar depremden aslına bakarsanız pek etki görmedi. Ancak korkuları hemen arkamızda görmüş olduğumuz büyük dağ. İşte bu dağdaki e, büyük kayalar depremden hasar gördükten sonra, ki özellikle büyük deprem değil artçı depremlerde etkilenerek işte bu yokuştan aşağı inerek bu aşağıdaki yaklaşık yirmi yirmi sekiz haneli köyün evlerine zarar veriyor. Köylüler bu kayalardan korunmak için köyün biraz daha çıkışına doğru çadırlar kurup orada hayatlarını devam ettiriyor.
İşte o kaya parçalarından sadece biri.
İşte hemen bahsettiğimiz büyük kayalıkların olduğu tepe burası. Mesela ilk depremde ve artçı sarsıntılarda oradan kopan bir kaya buradaki asma ağaçlarına zarar vererek burada durdu. Bu kaya yaklaşık yüzlerce kilo ağırlığında. Eğer burada durmasaydı, bu rampayı geçebilseydi hemen aşağıda köy evleri vardı ve ağır hasarlar verip belki de can kayıplarına sebep olabilirdi.
Büyük korku yaşayan köylüler kayaları kendi imkanlarıyla tutmaya çalışıyor.
Eve giremiyoruz. Korkumuzdan eve giremiyoruz.
Bu kayayı da biz bağladık, kayıyor. Kendi imkanlarımızla ne kadar tutabilir bu kayalar bizi? Bu taşları. Bu böyle işte kayıyor.
Bu ipleri falan siz mi çektiniz aşağıdaki evlere gitmesin diye?
Evet, biz çektik, eve gitmesin diye biz çektik. Bu halat ne kadar tutabilir ki?
Vatandaşları korkutan sadece kayalar değil, bir de heyelan tehlikesi var.
Şahinkaya köyünde yaşayan vatandaşların tek korkusu sadece bu dağdan gelen kayalar değil, hemen arkamızda gördüğünüz görmüş olduğunuz yolun kenarındaki toprak alan. Buradaki en ufak bir yağmur burada heyelan tehlikesi yaratıyor.